Etkin istihdam ofislerimizde işverenler ile iş arayan vatandaşlarımızı birleştirme anlamında köprü görevi görmekteyiz. İşverenler aradıkları kalifiye personelleri, iş arayan adaylar da kaliteli firmalarla bir araya gelerek toplu iş görüşmeleri gerçekleştirmeliyiz. Burada gelen vatandaşlarımız için mülakat teknikleri, C V doldurmalar gibi kariyer danışmanlığı sağlamaktayız. Amacımız hem işverenler için kalifiye personelleri bulabilmeleri, hem de iş arayan vatandaşlarımızın uygun işlere yerleştirebilmesini sağlamaktır. Toplu iş görüşmelerimiz için yaptığımız ilanlar sosyal medya adreslerimizden yayınlanmaktadır. Ayrıca Buca Kariyer nokta com sayfamızdan firma olarak üyelik gerçekleştirebilirsiniz. İş arayan adaylar olarak ücretsiz üyelik gerçekleştirip iş ilanlarına başvuru yapabilirsiniz.
Buca Belediyesi'nin ve İstihdam Ofisi'nin bana sağladığı kaynaklardan dolayı başta Buca Belediyesi ve İstihdam Ofisi olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Kendi ekonomik bağımsızlığımı elde etmek ve aile bütçemize de katkıda bulunmak amacıyla bir başvuruda bulundum bugün. Görme kaybı olduğundan dolayı maalesef ki iş bulma konusunda zorlanıyorum. Zaten raporumda çalışamaz ibaresi var. Fakat bu ibarenin konmasının da sebebi teknolojik kısıtlamalardan dolayı. Yani ölçüm cihazları gözümdeki veriyi ölçemiyor ama ben kendi işlerimi görebiliyorum. Keza kostüm tasarımı işleriyle uğraşıyorum. Grafik tasarım bölümü mezunuyum. Dolayısıyla aslında çalışmamda herhangi bir imkan yok ama her şey bir rapordaki yazıya bakıyor maalesef ki.
Merhaba, hoş geldin. Güzel bir şekilde uyum sağlayacaksın. Bilgilerimizi aldık. Ee, seni koşullarına göre değerlendireceğiz. Bizim de fabrikamızda uygun bir koşul bulursa, uygun bir iş bulunursa biz seninle tekrar iletişime geçeceğiz.